İYİ Parti olarak bugün sizlere şehitlerimizi anmak adına burada bulunmuş bulunuyoruz.
İyi Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mehmet CEYLAN, İyi Parti Sivas İl Başkanı Volkan KARASU ve teşkilat üyeleri bugün şehit olan askerler için ellerinde bayraklarla yürüyüş yaptı. İyi Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mehmet CEYLAN'ın sosyal medya üzerinden yaptığı çağrı üzerine toplanan vatandaşlar ellerinde bayraklarla terör örgütü aleyhine slogan atarak Atatürk Caddesi'ndeki Atatürk Anıtı'na kadar yürüdü. Partililer, mecliste terörist istemiyoruz diyerek kent meydanında slogan attılar.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Kent meydanında toplanan partililer saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı'nı okudu.
Değerli basın mensupları, çok değerli Sivaslı kardeşlerim.
Burada açıklama yapan İyi Parti Sivas Belediye Başkan Adayı Mehmet CEYLAN, şehitlerin isimlerini tek tek okuyarak terörü lanetledi.
12 tane aslanımızı, kınalı kuzumuzu kaybettik. Tabii onlar ölmediler. Şehadet şerbeti içtiler. Biz de bu karın altında nöbetteyiz, hazırız ve ölmeye her daim hazırız. Biz Türk milliyetçileri, ülkücüler, ölümü öldürmüş insanlarız. Asla bu PKK illeti veya PKK piçleri bizi korkutamaz, ürkütemez, yıldıramazlar. Şu anda şehit düşen o kınalı kuzularımızın isimlerini okuyorum. Piyade Teğmen Ramazan Günay. Burada. Piyade Uzman Onbaşı İsmail Yazıcı. Burada. Piyade Sözleşmeler Yasin Karaca. Burada. Atatürk'ümüz 108 gün Cumhuriyet'in başkent olduğu Sivas'ta, bu sultan şehirde 108 gün ikamet etti. Yani Sivas Cumhuriyet'e 108 gün başkentlik yaptı. Bu topraktan havası sert, insanı mert insanlar çıkar. Asla bu topraklardan hain çıkmaz. Dem midir ne illet? Bir tek Sivas'ta parti binaları yok.
Buna Sivas'ın o yiğit insanları asla müsaade etmeyecek. Biz bir ölür bin diriliriz. Bugün bu karda, kışta, kıyamette buraya gelip bize katkı sağlayan, Türklük şuurunu, Türklük bilincini, Türklük inancını taşıyan herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Basın toplantısının ardından Vatan 58 TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Mehmet CEYLAN, "Yas tutmayı doğru bulmuyorum, onlara üzgün olduğumuzu göstermeyeceğiz. Hiçbir zaman korkmadık, yılmadık. Allah Türk milletine güç kuvvet versin" açıklamasında bulundu.
Yas tutmayı doğru bulmuyorum. Biz inancımızla, Türklük şuurumuzla ve bilincimizle yası içimizde tutacağız ama hainlere yas tuttuğumuzu göstermeyeceğiz. Asla onlara üzgün olduğumuzu göstermeyeceğiz.